Herkese merhaba arkadaşlar, ben Leafgame'den Emir. Bugün normal Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz kadarıyla en son ne yapmıştık? Ee, yerlerimizi tahta yapmıştık. Ondan sonra gitmiştik, yemek kasmıştık. Ondan sonra ben kapattım zaten. Şimdi de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer ne yapsak diye düşünüyordum. Hmm, diyorum ki şuraya doğru açılsak mı diyecektim ama hala bayağı bir işimiz var. Çünkü odun kasmam lazım. Şu iki tane altmış dörtlü yapıp derhal bir eve geçmem lazım benim. Hala bir evimiz yok. Bu arada şeyimi de alayım ben. Bu kazmanı kömürün olduğu yere gideceğim. O kömürleri alacağım. Güneş nerede? Şu an akşam mı oluyor? Güneş de yok ya, gözükmüyor. Aa, tepedeymiş. Ben sandım ki batıyor. Boşu boşuna koşmayayım, gitmesin ha. Bakın orada bir tane inek var. Boş ver, kesmeyeyim kötü zamanda. <laughs> Kötü zamanda. Evet. Ee... Ha, tamam, kömürleri buldum. İnşallah vardır bayağı. Oo, bayağı var. Tamam abi, bundan bir, bir süre yeter. Oo, bir sürü var abi. Tamam tamam. Ama bütün kazmam da belki yetmeyecek bile. Keşke bu kadar çabuk bitmeseydi şunlar ya. Duymadınız belki, tekrar söylüyorum. Şunlar çok, keşke bu kadar çabuk bitmeseydi. Onu diyorum. Tamam, topladık, yetti. Biz şimdi bunlardan toplamıyoruz. Ben şu yukarıdaki ağaçları keseyim. Buradan da zaten rahatça gözüküyor. Bunlar da bizim istediğimiz ağaçlar.
Hah. Güzel bir ev olsun istiyorum arkadaşlar. E tabi hem altmış dört ta- tane tahta olduğu gibi hemen arkadaşlar evi yapmayacağım. Bu evin daha camı olacak, iç hazırlıkları olacak. O yüzden altmış dört tane tahta olduğu gibi evi yapmayı düşünmüyoruz. Siz de düşünmüyorsunuzdur herhalde. Ya Allah ya Bismillah yani. Arkadaşlar belki ilk bölümde bonus sandığı açtım diye tepki gelebilir. Ben bonus sandık olmadan oynamıyorum. Bana da böyle arkadaşlar. Eğer ben zorla izletmiyoruz. İzlemeyin. Eğer kalıyorsan kal orada ya valla. Burada bir sürü koyun varmış. Alayım şunları. Çok güzel bir yere denk geldik. Hemen yanı başımızda maden de var arkadaşlar. Maden olması da iyi. Şu an bir yere takılmaz herhalde çünkü düz alan. Takıldı mı o bir yere yoksa bana mı geldi? Aynen bana gelmiştir. Derken gece oluyor, ben hemen eve koşuyorum. Koş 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 koş. Aynen tepede güneş göremiyorum. Aynen batıyor. Yavaş oğlum, yavaş yavaş. Köpek kovalamıyor, yavaş. Tamam şimdilik iyi. Şu kırık taşlardan bir tane ne değil, hatta iki tane yapmak istiyorum. Şunlardan şöyle yapayım. Üç tane. Tamam abi, bunlar bana yeter. Gece oldu mu? Oldu. Birkaç tane de fotoğraf çekiyorum arkadaşlar.
Bazen videoları arda arda da çekiyorum arkadaşlar. Birinci bölüm bitti, iki, ikinci bölüm bitti, hemen ardından üç. Sonra zamanda gelince de yavaş yavaş yüklüyorum ama videolar bende kalıyor. Yeni çekmeye gerek kalmıyor. Boş zamanında bazen böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi de zaten burada güzel bir mekan var. Bize yeter. En azından bize yeter. Doğru diyorum. En azından bize yeter. Toprağım da yok. dört tane var. Bunları da alayım. Hemen şuradaki ağaçları toplayayım. Oh be, dünya varmış. Çok hızlı kasıyor bu. Abi neyse, kaybolmam ben burada ya. Bize şeker kamışı da lazım. Harita yaparız. Harita önemli. Pusula yap. Ortasına pusula, yanlarına kağıt koyuyorsunuz. Bir tane zaten çoğu bulursanız direkt şeker kamışını da bulabilirsiniz. Sen de keseyim. Öf, kesiyorum, kesiyorum sana bak, sen de kesiyorum. Koy, koyun sana diyorum. Koyuyor musun? Kuzu musun? Nesin artık sana diyorum. Yeter zaten bu kadar ya. Benim merak ettiğim toprağın olduğu yerde taş ne arıyor? Hem de çakal gibi bir şey de değil. Bu bildiğin taş. Hadi hadi hadi, tamam tamam tamam. Oldu bir tane altmış aralık. O yirmi tane de arttı, süper. Şimdi kum kasmaya gidelim.
Ama yemek lazım. Koşamıyorum. Ben sizlerden almadım mı? Ha, almış, almamışım. Sen ben de diyorum neden bu kadar az yemek var. Oy, ay düşüyordum. Şunu küçük kumları alayım. altmış dört tane kum yeter bize. Hatta yeter de artar. Tamamdır, yeter. Ben gidiyorum. Nerede? Oradan mı gelmişim ben? Bu yüzden arkadaşlar diyorum harita. Orayı kapatmam lazım ya. Çok tehlikeli burası ya. Evime, evime, evime gelene kadar dondurdum arkadaşlar videoyu. Bir şey yapmadım. Göstereyim. Tamam. Bunların bir de pişmesi var. Hemen şimdiden bırakacağım. O kadar tahtaya ne yaptım ben? Yetmişti de artmıştı o tahtalar. Ha. Tamamdır, o ona yeter. Ters giden bir şey yok şimdilik. Kaç dakika olmuş videoyu durdurup bakacağım. Daha on bir dakika olmuş, bayağı bir çekebilirim. Bir bu kadar daha çekebilirim.
Ne yapayım? Barışçıl alıp madene ineyim. Arkadaşlar ben madende barışçıl almadan inmiyorum. Ama böyle kendi kazdığım madende inerim ama kendim kazmadığım madende asla inemem. Asla ve asla inemem kendim kazmadığım madende. İniyoruz. Aa, şu o kırık taşları alayım. Oo. Alayım şunları. Burada bayağı demir varmış ya. Of. Yavaş. Şimdilik bana demir zaten yeter de artar bu kadar. Ama çıkmayı düşünmüyorum. Bu yüzden barışçıl almak istiyorum ben bunu ya. Hmm, o kadar önemli değil şimdilik. Ben neden meşale almadım? Aa, burada da bitiyormuş zaten. Bu kadar da bu kanyon gibi bir şey. Tamam. Bak şurada demir var mesela. Ben orayı göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz acaba?
Ha, burada bayağı bir demir var. Bunu anladım. Burada bayağı bir şey var. Şu an on altı tane demir buldum arkadaşlar. Ee, duruma göre iyi. Bu da oluyor. Çıtırtı sesleri biraz özür diliyorum. Geliyorum. Bakayım, evet, demir külçesi oluyor. Yatalım. Tamamdır. Size de söyleyeyim arkadaşlar, ben bu evi şeyle yapmayacağım. Böyle canım yapma yapmayacağım. Çok kan oluyor böyle. Ben bunlarla yapacağım. Hem daha karlı hem bana da göre daha şık gözüküyor arkadaşlar bunlar. İyi bu kadar ya. Tamam. Evimi yapmaya başlayabilirim artık. Tamam, evimi yapmaya başlıyorum. Şunlarla şurayı temizliyorum. Kaç bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Allah Allah, yanlış mı saydım ya ben? bir, iki, üç, dört. dört tane yeter herhalde. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Şuraları da kapatayım. Şurayı şöyle yapayım. Şurası kapı girişi olacak. Şuralarda camla kapatacağım. Şuraya da. Şuraları da yapayım. Ne kadar meraklı bunlar ya eve girmeye. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Ev yapımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz, izlediğiniz bir git ya. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler. Güle güle.